Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fırında tavuk yapıyorum. Yoğurdun içerisine çok az salça koyuyorum. Üzerine kekik, pul biber ve karabiber ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Üzerine bir miktar tuz da ekliyorum. Çok az da ayçiçek yağı ekliyorum. Ve sosumuz artık hazır. Tavuk butlarını kişi sayısına göre kullanabilirsiniz. Patates ve havucu da soyup doğradım. Bir miktar soğan ve sarımsak var. Şimdi fırın poşetinin içerisine tavuk butlarını yerleştiriyorum. Üzerlerine doğradığım patates ve havuçlardan ekliyorum. Bütün malzemeyi fırın poşetine koyuyorum. Bu şekilde hazırlaması gayet pratik, kolay, vakit almayan bir yemek oluyor. Şimdi fırın poşetinin içerisine önceden hazırladığımız sosumuzu koyuyoruz. Sosu koyduktan sonra poşeti bu şekilde sallıyoruz ki her tarafına sosu bulaşsın. Fırın poşetini bu şekilde tepsiye koyup ağzını kapatıyorum. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz.
Evet, fırından çıktı. Hala çok sıcak. Bıçakla bu şekilde üstünden kesiyorum. Gördüğünüz gibi tavuklar da çok güzel kızarmışlar. Sizler de evlerinizde bu şekilde tavuklarınızı pişirebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdiden yapacak olan